Merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok çok iyidir. Tabii ki her zamanki gibi bu pazar günü de haftalık melek mesajları, haftalık tavsiyeler ve her burç için haftalık mesaj kartları çekeceğim. Önce tavsiyelerle başlayalım. Bu hafta sizin için bu hafta tavsiyeler nelerdir? Bugün mikrofonla çekim yapıyorum. Eğer ki ses iyi geliyorsa veya kötü geliyorsa beni bilgilendirirseniz yorumlarda sevinirim. Ona göre bundan sonra hep bu mikrofonu kullanarak çekim yapayım. Ses çok boğuk veya yakından da geliyor olabilir. O yüzden bakalım sizler nasıl duyacaksınız. Ve başlayalım. Haftalık tavsiyeler. Önümüzdeki hafta için size nasıl tavsiyeler olur? Şunları çekeyim. Yalnızlık kartı geldi. Yalnızlık, seyahat. Basitlik, sadelik, sabır, kaosu iyileştirmek ve affetmek. Şimdi burada bu tabloda öncelikle biraz sizin bu önümüzdeki hafta kendi içinize çekilip, kendi kabuğunuza dönüp affetmeniz gereken kişiler varsa eğer onları affetmek, onları artık kendinizden özgürleştirmek ve içinizdeki kaosu, bu kaos her neyle ilgili olursa olsun, ister bu affetmeniz gereken kişilerden kaynaklansın, isterse genel olarak içinizde bir nedenden ötürü bir kaos, bir kırgınlıklar, kızgınlıklar yaşıyor olun. Bunun iyileşmesi gerekiyor ve sizler bunu kendi içinize çekildiğinizde, kendinize, tamamen kendinize döndüğünüzde, sorguladığınızda artık fark edip, tamamen fark edip o zaman değiştirmeye başlıyorsunuz. Aslında bu tavsiye olarak geldi. Yani Biraz daha kendi içinize çekilmek. Belki eğer ki yapabiliyorsanız bir yolculuğa çıkmak da iyi olabilir. Veya bu mutlaka fiziksel bir yolculuk da olmak zorunda değil. Kendi içinize bir yolculuğa çağrılıyor olabilirsiniz bu önümüzdeki hafta için. İster bir bu hayatınızdaki herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Ruhsal aşk yaşıyorsanız onunla ilgili sorgulamanız gereken şeyler olabilir. Ama bu durum her neyse içinizde bir kaosa sebebiyet vermiş olabilir. O yüzden bunu değiştirip dönüştürmek ve iyileştirmek sizin elinizde. Ve hayatınızı daha basitleştirmeniz sizlerden isteniyor. Daha basit yaşamak, daha böyle anda yaşamak, neyi ne zaman, nasıl yaptığının bilincinde olarak yaşamak. Belki biraz daha yavaştan almak hayatı. Eğer çok hızlı yaşıyorsanız, çok fark etmeden yaşıyorsanız, otomatik modda yaşıyorsanız eğer ki mesela, biraz daha böyle sakinleşmek, daha basit yaşamak, daha basit düşünmek sizlere önümüzdeki hafta için iyi gelecektir. Ve sizin sabırlı olmanız gereken bazı konular var. Biraz daha sabır diyor. Hatta bu kaosu iyileştirme kartı bu sabır kartından sonra geldi. Yani biraz daha sabırlı olursanız hayatınızdaki kaos iyileşmeye başlıyor. Ama bunun için dediğim gibi sizin de kendi içinize çekilmeniz iyi olabilir ve affetmeniz, serbest bırakmanız gerekenler olabilir. Bunu yapmak size daha hızlı bir şekilde şifalanma getirebilir. Ve bu basitleştirme kartı, basitlik kartı daha doğrusu. Şu anlama da geliyor olabilir. Sizin hayatınızda çıkartmanız gerekenler olabilir. Yani bu artık size iyi gelmeyen insanlar da olabilir, eşyalar da olabilir. Mesela belki başkalarına verecek eşyalarınız var, ihtiyacı olanlara verilebilecek bazı eşyalarınız var. Onları artık elinizin altından çıkartmak da bu hafta için yapılacak güzel bir şey olabilir tavsiye olarak. Ve melek mesajlarıyla devam edelim. Bakalım meleklerin size bu hafta için mesajları neler olurdu? Tezahür gücü dedi. Arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan. Çok güzel. Bunu yapabilirsiniz. Ve bakın, ikiz alev kartı.
Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor. İkiz alev yolculuğunda olabilirsiniz veya ruhsal aşk yaşıyor olabilirsiniz, doğa ruhlu olabilirsiniz. Ama aklınızda sorular varsa melek mesajları diyor ki siz o soruları bulabilirsiniz. Bir ikiz alev bağlantısı yaşıyorsunuz ve düşüncelerinize dikkat edin çünkü düşünceleriniz hızla tezahür edebilir. O yüzden olumlu düşünmeye çalışın. Arzu ettiğiniz sonucu düşünmeye çalışın ve meleklerden yardım isteyin diyor. Meleklerin bu durumda sana yardım etmek istiyor. Bununla beraber özgür iradenle yaptığın seçimlere müdahale etmeden önce senden izin bekliyorlar dedi. <clears throat> Pardon. <clears throat> Yani meleklerden, hani ruhsal rehberlerden yardım isteyebilirsiniz. Ama önce yani her şeyden önce Allah'la konuşmak, Allah'la iletişim kurmak, yani Allah'tan yardım istemek aslında gerekiyor. Mesela bu konu benim kafamı çok karıştırıyordu. O yüzden ben de kendim meleklerden yardım isteyeceksem şu şekilde davranıyorum. Hani Allah'ım senin izninle hani meleklerim de yardım edebilirler mi acaba gibi. Hani bu şekilde direkt meleklerim yardım edinden ziyade bu şekilde yapıyorum. Tabii ki sizin inancınıza bağlı. Ama bu konuda yardım istemek meleklerden artık sizin için şu anda yaşadığınız bir zorluk varsa ki bu zorluk ikiz alev yolculuğuyla ilgili olabilir. Ruhsal rehberlerden, meleklerden bir işaret istemek, yardım istemek iyi olabilir. Ve bakın üçüncü göz çakrası Ajna, Ajna çakra. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli dedi. Sizler bu yeteneğe sahipsiniz. Yani en azından meleklerin varlığını hissedebilirsiniz veya rüyalarda işaretler alabilirsiniz, görebilirsiniz. O yüzden bu konuda çekinmeyin. Kendi gücünüze güvenin ve bağımlılıkları iyileştir dedi. Senin yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Baş melek İsrafil'den bu iyileşmede sana yardım etmesini iste. Bağımlılık çalıştırdığınız herhangi bir konu ve sizin bunu iyileştirmeniz ikiz alev doğa ruhunuzda da bir şeyleri, özellikle hani onun da bir bağımlılığı varsa onu da iyileştirecektir. Aranızda aynalama çalışıyor çünkü. Ve kök çakra dedi. Kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç. Ve topraklanma çalışması yapmak da sizlere iyi gelebilir. Bakın burada da tezahür gücü demişti. Burada da kelimelerini dikkatli seç diyor. Özellikle ikiz alev doğa ruh yolculuğunda söylediklerinize, dileklerinize, nasıl, hayallerinizi nasıl, hani dileklerinizi nasıl dilediğinize dikkat etmek, kelimeleri çok dikkatli kullanmak size meleklerden mesaj tavsiye olarak da yine geldi.
Şimdi şundan da alayım. Pardon, bu kart düştü. Evet. Bu desteden de alalım. Ve araştır dedi size. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Rüyalarına bak dedi. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz dedi. Rüyalarınıza dikkat etmeniz isteniyor. Ve bir sonuca varmadan önce araştırmanız isteniyor. Belki siz önyargılı davranıyorsunuz veya yargısız hüküm kuruyorsunuz belki. Ama bunu yapmamanız gerekiyor. Ve senin dileğin gerçek oldu diyor. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor size melekler. Yani belki şu an henüz bu boyuta tezahür etmedi. Ama o gerçekleşti ve bu boyuta tezahür edecek. Sen de buna güven diyor. Evet. Meleklerin de mesajları bu şekildeydi. Şimdi burç kartlarına geçebiliriz. Burç kartlarını bu sefer bu işaret kartlarıyla seçeceğim. Ve yükseleninizi, ay burcunuzu, güneş burcunuzu eğer kalbinizdeki kişi için de dinliyorsanız, biliyorsanız onun da güneş, yükselen ve ay burcunu dinlemenizi tavsiye ederim. Koç burçlarıyla başlayalım. Karttaki mesajı okuyacağım. Telepatik bağlar ve rüya dedi Koç burçları için. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi Koç burçları için. Ve 9 numara geldi. 9 numara. Boğa burçları.
Boğa burcunun kartı kendisine attı ve 2 numara bolluğu kucakla kartı geldi. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan, bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Bu bolluk aşk hayatındaki bolluk da olabilir, duyguların bollaşması da olabilir. İkizler Burcu. Görkemli Krallık 39 numara. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol dedi sizlere sevgili ikizler. Yengeç Burcu. Hilebaz kartı 32 numara. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol dedi. Bu hilebaz kartı duygularını size itiraf etmeyen, maskeler takan bir kişi de olabilir sevgili yengeçler. Mutlaka aldatma olması gerekmiyor. Duygularını itiraf etmeyen, sizlerden kaçan birisinin varlığına da, sizi gizli gizli izleyen ama kendini belli etmeyen birisinin varlığına da işaret ediyor olabilir. Ve Aslan Burcu. Anka kuşu ve dönüşüm 36 numara. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi sevgili aslanlar. Evet, pes etmemek ve dönüşüm mesajı çıktı. <clears throat> Başak Burcu. Detaylar ve sırlar 38 numara. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir dedi sevgili Başaklar. Öğrenmek için zorladığınız bir şeyler varsa bunu yapmamanızı öneriyor size bu kartlar. Terazi burçları.
5 numara koşulsuz gerçek aşk dedi. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın dedi. Çok güzel geldi. Akrep Burcu. Bakalım. 38 detaylar ve sırlar dedi. Başak Burcu'na da bu gelmişti. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir dedi size sevgili Akrep Burçları. Yay Burcu. İtibar ve yükseliş 10 numara. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibire kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi sevgili yay burçları. 10 numara. Ve 11, pardon ne 11'i? <laughs> Oğlak Burcu. Yenilenme dedi 15 numara. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi size sevgili oğlaklar. Yenilendiğiniz bir dönem demek ki. Önümüzdeki hafta başlayabilir. Kova Burcu. Ego kartı 17 numara. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla dedi. Evet, meditatif çalışmalar yapmak, ibadette olmak sizlere iyi gelebilir. Egolu davranmamak gerekiyor. Ve son burç, Balık burcu. Bakalım sizler için. Serbest bırak 0 numara. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi size. Bu kartlar sevgili balık burçları 0 numara geldi. 0 zaten baştan başlamanın, 0 yeni baştan başlamanın kartıdır. Genel olarak da kolektife mesaj, mutluluk mesajı geldi.
Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru dedi. 31 numara. Yani burada da basitleştirme kartı çıkmıştı. Burada da az insan, az eşya, bolca doğada vakit geçirmek diyor. Kolektif olarak da böyle bir mesaj geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hepinize mutlu, güzel haftalar diliyorum. Hoşça kalın.